Elbet bir gün buluşacağız. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki
Dünyadaki en üstün kişi acıyı sevendir. Dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Uzansak
İnsan, hayır.
Dünya olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Dünya buna inansa,
Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
hayat bayram olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Dünya buna inansa, la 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 la.
Ben de.
Nasıl oldu acaba? Kayıt nasıl oldu?
Hocam biri önden gidiyor, biri arkadan, biri ortada falan böyle çok karışık.
Biraz öyle oldu.
Hocam ben size sesinize uyarak gittim.
Bence Pınar
Düz okul.
Söyleyeceğim. Koptu gitti, beni attı ya. Baştan alıyorum. <laughs>
ama güzel, çok güzel ilerliyordu ya Pınar.
Ama müzik yok. Nasıl ilerliyor?
Hocam orada ses gitti, ben direkt devam ettim.
Müziği ben açabilir miyim?
Hocam ben size sesinize uyarak gittim.
Bence Pınar hatta senin
Düz okul yani direkt.
Diğeri çok güzel söyledik ama.
sesin de çok gelip gitti.
Aynen.
<laughs> Büşra. Çünkü hemen çıkmak istiyorsun değil mi?
Benim sesim geliyorsa sıkıntı yok ya.
Hayır hocam. Elif'te biraz kastı. Burcu hocam acaba yeniden mi çeksek?
Olsun. Şarkının
Hocam herkes bir video çekip onu birleştirsek olmuyor mu ya?
Şimdi oraya gelecek.
peki bir
Video kız e, kameranı aç.
Aynen kameranı açayım.
Nasıl yapsak ya?
Mi Pınar? Evet hocam. Nasıl gerekiyor hocam? Evet. Yarın bir daha yapalım o zaman. <laughs> Tamam o zaman. Hocam herkes video çeksin.